Sonunda başardık. Sonunda dört yüz bin abone olduk. Ve bugün dört yüz bin abone özel videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzunca bir zamandır dört yüz bin abone olmak için sizden destek istiyordum ve özellikle son bir ay içerisinde inanılmaz bir destek gösterdiniz. yirmi binden fazla arkadaşımız kanala abone oldu. Birçok videomuz trende girdi ve Brawl Stars'ın Türkiye'de tekrar popüler olması için sizin de desteğinizle çok büyük bir katkı sağladık diye düşünüyorum. dört yüz bin abone özel videosu için ne yapacağımı uzunca zamandır düşünüyordum ve sizin benden en çok istediğiniz şeyin de yazdığınız yorumlardan oda vlogu olduğunu biliyorum. Ve bu videonun devamında oda vlogu da var. Ama sadece oda vlogu yetmez diye düşündüm. Madem dört yüz bin abone olduk, o zaman dört bin liralık bir de çekiliş yapalım. Toplamda yirmi üç tane Brawl Pass ve daha önce Fransa'dan getirmiş olduğum üç çanta dolusu Brawl Stars eşyasını çekilişte size vereceğim. Yani toplamda yirmi altı arkadaşımız çekilişten ödül kazanmış olacak Brawl Pass ya da çantalardan birini. Bu yirmi altı arkadaşımızın üç tanesini Twitter'dan, üç tanesini Instagram'dan, yirmi tanesini de bu videodan seçeceğim. Bu videodaki çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı arkadaşlar. Aşağıdan videoya bir tane like atmak, kanala abone olmak ve yorum kısmına da bir iletişim adresinizi yazmak. Twitter olur, Discord olur, Instagram olur, artık ne kullanıyorsanız. Aynı zamanda şu anda hem Twitter hem de Instagram üzerindeki çekilişlerde aktif durumda. Açıklamanın en üstünde o iki linki de bulabilirsiniz. Hem Instagram hem de Twitter adresim Onur Bilge Y T zaten. Oradan da beni takip edin ve oradaki çekilişlere de mutlaka katılın. üç tane çanta var demiştim. O üç tane çantanın bir tanesi Instagram, bir tanesi Twitter, bir tanesi de YouTube'dan verilecek. Çekiliş otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde sonuçlanacak. Şimdi isterseniz öncelikle oda vloguna geçelim ve oda vlogundan sonra çok önemli bazı şeyler söyleyeceğim size. Oda vlogunu telefondan çektim. Sesini de oradan kaydettim. Sesi biraz değişik gelebilir özellikle. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi hemen isterseniz odamın her yerini size gezdirmeye başlayayım. Beni hep bu açıdan gördünüz şimdiye kadar. Şu anda şöyle dönüyorum arkadaşlar. Sanırım bu açıyı ilk kez gördünüz. Daha öncesinde hiç paylaşmamıştım. Burası benim stüdyom arkadaşlar. Bütün her şeyini size göstermeye çalışacağım. Şöyle burada süpürge var. Burada sularımız. Burada bayağı dağınık bir şey. Zaten sizin gördüğünüz alan aslında burası. Bu arada sesim biraz farklı geliyor olabilir telefondan çektiğim için. Kusura bakmayın. Şimdi öncelikle isterseniz şöyle bir etrafa bakalım. Ondan sonra en son bilgisayarı göstereyim. Şuradan şöyle dönüyoruz. Bakın burada burası benim ofisim arkadaşlar. Böyle yani kaç metrekaredir burası? on beş metrekare falan bir yerdir herhalde diye düşünüyorum. Şurada bir askılık var. Burada bir tane klimam var. Önce diğer tarafları göstereyim. Esas bilgisayarın olduğu bölümü sonra göstereceğim. Burada bir tane süpürgemiz var. Burada bir sürü sularımız var. Su önemli abi. Su gerçekten çok çok önemli. Şimdi burada üç tane çantamız var arkadaşlar. Bunların bir tanesini bu arada çekilişten bahsetmiştim ya. Instagram, Twitter ve YouTube üzerinden. üç çanta var. Çantalardan birini Instagram'daki çekilişte, birini Twitter'da, birini de YouTube'daki, yani bu videodaki çekilişte veririm. O yüzden Instagram, Twitter ikisi de Onur Bilge Y T. Oraya da katılabilirsiniz. Bu arada beni çekecek başkası olmadığı için bu şekilde çekiyorum. Size odayı gösteriyorum. Burada benim çantam falan var. Şu bu arada Brawl Stars çantası. Şurada bir tane Brawl Stars çantam var kullandığım. Burada size göndereceğim eşyalar var arkadaşlar. Şu eşyalar.
Şöyle burası biraz dağınık. Burada neler var göstereyim. Bakın şurada mesela bir tane mektup var. Ben aynı zamanda Mob Games'in de partneriyim. Supercell'in partneri olduğum gibi onların gönderdiği bir hani gizem içeren bir mektup gibi bir şey. Bayağı basılı bir mektup gönderdiler <laughs> evime. Çok çok enteresan ama böyle bir tane mektubumuz var. Burada yine bir tane benim laptopum var arkadaşlar. Bunu da göstereyim isterseniz size. Belki merak eden arkadaşlar olabilir. Bunu da böyle tatile falan gittiğimiz zaman kullanırım diye almıştım ama çok da kullanamadım açıkçası. Ama böyle bir tane laptop. Bayağı güzel bir laptop. M S I'ın G P yetmiş altı Leopard diye bir model. Ekran kartı vesairesi güzel yani. Be-, benim memnun olduğum bir laptoptu arkadaşlar. Burada bir sürü elektronik parçanın kutusu vesairesi, işte fişleri. Şurada bir tane, e, Beats Solo kulaklık var arkadaşlar. Bir ara hatta videolarda kullanıyordum. Belki hatırlarsanız o kulaklık bu kulaklık. Burada işte defter falan var. Şurada yine bir tane Sinirli Tara'nın mendili var arkadaşlar. Sinirli Tara mendili ve Brawl Stars eşyaları. Burada kolonya, yeni aldığım işte iPhone kutusu, burada benim çantam, kolonya falan filan gibi bazı eşyalar var. Ivır zıvır yani burası. Şunun alt tarafında falan da yine dediğim gibi kutular var. O kutuların içerisinde de işte elektronik eşyaların şeyleri, yani kutuları, içine bir şeyler koydum. Burası benim ışığım. Burası zaten aslında bugüne kadar görmüş olduğunuz yer. Şuradaki hedef bir milyon tabelasını e, çok uzun zaman önce eklemiştim ama hedef bir milyonu şu anda siz göremiyorsunuz. İnşallah şöyle yedi yüz sekiz yüz bin abonelerden sonra tekrardan o hedef bir milyonu bu tarafa, sol tarafa alabilirim. Bu şekilde şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Şimdiye kadar hep uzaktan gördünüz çünkü bunu. Böyle göstereyim. Burası bu şekilde. Şimdi dönelim ve esas benim bütün her şeyi size üretmiş olduğum masam bu şekilde. Şimdi şurada koltuktan başlayalım isterseniz. X-Drive bir tane koltuk var. Bu sanırım Türk yapımıydı bu arada. Güzel bir koltuk. Yani, yani çok da rahat değil, çok rahatsız değil. Normal bir koltuk işte. Öyle çok da abartı bir şey beklememek lazım. Bu arada buradaki anlatacağım ürünlerin hiçbirisinin hani sponsorluğu falan yok. Bir reklam falan değil arkadaşlar. Hepsini paramla satın aldım. Yani öyle söyleyeyim, öyle sponsor gönderilen bir eşyamız maalesef yok. Şimdi şurada Shure S M yedi B diye bir tane mikrofon var. Bunu aslında zaten görüyorsunuz ama ya bu arada buradaki teknik şeylerden merak ettikleriniz olursa yazın abi yoruma. Ben mümkün oldukça sizinle paylaşmaya çalışırım ama Shure S M yedi B bu çok güzel bir ses veriyor. Tok bir ses veriyor. Ama bu mikrofonu kullanmak için bir tane de mikser gerekiyor. Bakın mikser de şu yan tarafta. Şurada görmüş olduğunuz şey de mikser. Bu mikserle birlikte ancak bu mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Yani tek başına aldınız, bilgisayara takayım kullanayım, öyle bir şey yok maalesef. Hani oldu da Shure S M yedi B alacak olursanız aklınızda olsun. Yani bu Go X L R denen bir mikser. Bu mikser olmasına gerek yok ama illaki bir tane mikser gerekiyor arkadaşlar bunu kullanmak için. Hatta yanına ekstra kablo falan da almanız gerekiyor. Yani ben bunu mesela aldım kutusundan hemen takayım kullanayım diyorsanız öyle bir şey yapamıyorsunuz. Buradan devam ediyorum. Burada bir mikser var dediğim gibi. Şurada arkadaşlar H D altmış S Elgato Game Capture Card. Bu aslında bilgisayardan tabletin görüntüsünü bilgisayara, yani şu tabletten oynuyorum, Tabletin görüntüsünü bilgisayara aktarmak için o parça işe yarıyor. Şurada iki tane Key Light Air, yine Elgato'nun ışıkları var. Bu ışıklar gerçekten çok güzel, ayarları yapılabiliyor. Renk ayarı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda parlaklığını falan ayarlayabiliyorsunuz ve gözünüzü yormuyor. En önemli şey o gerçekten. Eğer almayı düşünüyorsanız, yani böyle bir içerik üretimine meraklıysanız ve ışık arıyorsanız Key Light Air diye geçiyor. Buna bir bakabilirsiniz. Elgato'nun güzel ışıkları arkadaşlar. Bu şekilde iki tane aldım bundan da. Şöyle oturayım, bakın şimdi. Burada size çok önemli bir şey <laughs> söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer hani normal oyuncuysanız da illa içerik üretmenize gerek yok. Klavye. Şimdi Razer klavye çok fazla mesela reklamı yapılıyor. Ben üç dört tane Razer klavyeyi mesela eskittim, çöpe attım. İki kere tıklama hatası olduğu için ben kullanamadım şahsen. Belki benim şansıma denk gelmiş olabilir. Logitech aldım daha sonra. Logitech, yani şu klavyeyi herhalde yedi sekiz senedir falan kullanıyor olabilirim. Canavar gibi bir klavye. Mekanik bir klavye. Yani tuş sesi falan da şöyle basayım mesela. Bu şekilde bir tuş sesi falan da var. Gayet güzel. G yedi yüz on Plus arkadaşlar. Gayet güzel. Bayağı eski bir klavye ama çok çok sağlam bir klavye. Yine şurada Logitech'in bir tane mouse'u var. Bu mouse'u da şöyle göstereyim size. Şurada yazıyor bakın, Super Light, yani çok hafif diye bir modeli arkadaşlar. Bu mouse kablosuz bir mouse. Kablolu mouse'la aynı hassasiyet değerine ve, e, tepkime süresine sahip diyorlar. Yani neredeyse kablolu gibi hiçbir gecikme falan yok ve inanılmaz hafif. Sanırım altmış gramda. Kesinlikle şu masanın üzerinde bir sürü parça var ama bence en önemlisi şuradaki mouse biraz pahalı ama eğer hani bir tane mouse alayım böyle ömürlük olsun ve bu arada bu bir F P S mouse, mesela C S G O ya da işte herhangi bir F P S oyunu oynuyorsanız bu mouse zaten bir F P S mouse'u, biraz araştırabilirsiniz ama bunu kesinlikle tavsiye ederim ve klavyeyi arkadaşlar, yani bu ikisine eğer klavye ya da mouse arayışınız varsa bir bakabilirsiniz. Özellikle mouse tek geçerim, yani bayağı bir mouse kullandım ben ama e, en güzeli kesinlikle bu. Şurada bir tane Microsoft Xbox kolu aldım. Daha rahat oynanıyor diye bunu aldım ama çok da kullanmadım. Ama böyle bir tane kol var. Şurada yine Stream Deck diye bir şey var arkadaşlar. Bu Stream Deck'te işte burada bazı şeyleri ayarlıyorsunuz. Sonra tek tuşla ekranda değiştirebiliyorsunuz. İşte direkt O B S'e giriş yapabiliyorsunuz. Sesi kapatabiliyorsunuz. Yayıncıların kullandığı bir aparat kolaylık sağlıyor ama hani, e, çok fazla da yani yayın yapmıyorsanız açıkçası sadece video falan çekecekseniz zaten öyle bir şeye ihtiyaç yok. Arka tarafta modem var. Burada yine sular falan. Ve şimdi benim iki tane monitörüm var arkadaşlar. Üç tane monitör olur genelde ama bende iki tane monitör var. Ve bu monitörlerden bir tanesi Dell'in bir monitörü arkadaşlar. yirmi dört inçti bu sanıyorum. Şuradaki daha küçük ve çok eski bu zaten. Gördüğünüz gibi bu on yedi inç falan olabilir. Yani eski monitörler. Burada sadece size bir şey göstermek istiyorum. Bakın burası benim kanalım. Şimdi burada mesela Photoshop'tan falan kendi kapak fotoğraflarımı hazırlıyorum bu şekilde. Bunların hepsini kendim hazırlıyorum bu arada. Yani herhangi bir yerden Destek almıyorum. Daha önce bir tasarımcı arkadaşım vardı ama şu anda kendim yapıyorum. Ama Adobe Premiere kullanıyorum videoların render'ı için. Şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi Photoshop var ve Photoshop'tan da kapak fotoğraflarını hazırlıyorum. Ve şu anda tabletimi de hatta açtım sizin için ve şöyle H D altmış S var demiştim. Buradaki H D altmış S denen görüntü kartı, görüntü yakalama kartıyla kabloyla bağlıyorum tablete ve tabletteki görüntümü de bu şekilde bilgisayarıma aktarabiliyorum. Neredeyse sıfır gecikmeye yakın bir şekilde. Bu tablet bu arada iPad Pro'nun birinci nesili, yani ilk çıkan iPad Pro. Kameramı söylemedim. Kameram Logitech Brio arkadaşlar. Bu da bin seksen p'de altmış F P S görüntü verebiliyor ki benim için önemli olan altmış F P S görüntü vermesi. O yüzden bu da çok iyi bir kamera. Altında bir tane tripod var yine. Şurada gördüğünüz gibi bir tane maskem var. <laughs> Hani bez maske, ihtiyaç olursa dışarıya çıkarsam falan diye. Zaten bilgisayarda şöyle göstereyim, yani kasasını göstereyim ama bilgisayarı zaten özelliklerini açıklama kısmında, hakkında kısmında yazmıştım diye hatırlıyorum. Şöyle içinde işte ışıklı mışıklı R T X iki bin seksen olan güzel bir de kasam var. Yine üstünde Razer'ın kulaklığı var. Videolarda kullanmış olduğum kablosuz ve kulak içi bir kulaklık kullanıyorum arkadaşlar. Masamda bu şekilde ve şöyle bir kere de masayı göstereyim. Hem çekiliş haberini vermiş oldum size hem de oda vlogunu paylaştım. Çok uzun bir zamandır oda vlogunu paylaşacağımı söylüyordum ve dört yüz bin aboneye kısmetmiş. Şimdi sıradaki hedefimiz önce beş yüz bin, daha sonra da bir milyon abone. Ve buna da sizin desteğinizle ulaşacağımıza eminim çünkü inanılmaz bir destek gösteriyorsunuz. Gerçekten çok teşekkürler. Gösterdiğiniz desteğin benim hayatım üzerindeki etkisini de söylemek istiyorum. Normalde daha öncesinde hobi olarak yaptığım bir işken şu anda tek iş olarak size içerik üretiyorum ve aslında hobi olarak yapmayı sevdiğim bu işten para kazanıyorum ve hayatımı devam ettirebiliyorum. Ve bana bu fırsatı veren de aslında sizsiniz. Sizin atmış olduğunuz like'lar, kanala abone olmanız ya da markette kod bölümüne Onur yazmanız benim burada size içerik üreterek hayatımı devam ettirebilmemi sağlıyor. Yani bir tane like atsam ne olacak ya da kanala abone olsam ne olacak diye düşünen arkadaşlar varsa kesinlikle böyle düşünmeyin arkadaşlar. Yazdığınız her bir yorum, marketten kod bölümüne yazdığınız her onur ya da her abone, her like gerçekten benim için çok çok önemli ve siz bunları yaptığınız sürece ben de size içerik üretmeye devam edebileceğim. Çok duygusal bir konuşma yapmak istemedim çünkü dört yüz bin abone daha yolun başlangıcı diyebiliriz. Önümüzde dediğim gibi beş yüz bin abone, sonra bir milyon aboneye doğru hızla devam edeceğiz. Çok farklı içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Videolara zaten siz de dikkat ediyorsunuz, içerisinde çok fazla emek olan videolar oluyor. Mesela bir V S videosu yaklaşık on iki on üç saatte hazırlanıyor ama bunları sizin için hazırlamak gerçekten benim için çok büyük bir keyif. Siz de bu videoları beğenip bana destek olduğunuz için inanılmaz mutluyum. İyi ki varsınız. Gerçekten hepinizi çok seviyorum ve desteğinizin benim için anlamını da videonun sonunda anlatmak ve biraz özetlemek istedim.
Gerçekten hepinizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Her biriniz benim için çok değerlisiniz. Gösterdiğiniz destek de benim için inanılmaz bir şey dediğim gibi. Ve bu desteğiniz devam ettiği sürece ben de sizin için her gün çok daha iyi içerikler üretmek için elimden gelenin fazlasını yapacağım. Hem bu videodaki çekilişe hem de açıklama kısmında en üstte Instagram ve Twitter'daki çekilişlere de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.